Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı pozitif yorumlar attığınız için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde kocaman bir aile olacağımıza kalben inanıyorum. Sevgili arkadaşlar, kişiye özel kahve bakımı ücretli olarak, yıldızname açılımı ve su bakımı ücretli olarak yapıyorum. Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuzdan bana ulaşırsanız sizlere gün içerisinde dönüş sağlıyorum. Kişiye özel kahve falı, kişiye özel yıldızname açılımı ve su bakımı çok daha detaylı ve kişiye özel olduğundan dolayı soru cevap olarak ilerleyebiliyoruz. Bugün sevgili Koç burcu arkadaşlarım için Ağustos ayı genel bir kahve bakımı yapmak üzere videoyu çekiyorum. Genel bir enerjiye seslendiğim için lütfen kendi yaşadığınız hayat hikayenizi ve kulağınıza hoş gelen kısımları baz alın. Size uymayan negatif enerjileri evrene gönderin. Bütünün hayrına olması niyetiyle kendinize göre uyarlayarak dinlerseniz sevinirim falı. Niyetiniz, kalben ettiğiniz dualar inşallah Yüce Rabbim tez zamanda hayırlı sonuçlarla, hakkınızda hayırlısı olan ne ise onu göndermesi niyetiyle. Bütünün hayrına olsun inşallah sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Kalben ve duru görü hissiyatımla hissettiğim ve telvelerin de bizlere şekillerini sizlere olumlu olumsuz aktaracağım için ilk önce fincanın dış kısmına yansıyan sembolden bahsetmek istiyorum. Haber bekliyorsun ama vazgeçtim diyorsun. Ama onsuz da yapamıyorsun ama haber bekliyorsun. Dualar ediyorsun, gözyaşları akıtıyorsun. Aslında ferahtasın ama sen evhamlı, sen kaygıdasın sevgili Koç burcu arkadaşım. Yüreğin daralmış, sıkılmış, bunalmışsın. Yönünü belirleyemiyorsun. Haber gelse ben zaten yönümü belirleyeceğim diyorsun. Daha öncesi çıkmazda olduğum bir konuda İnşallah bir ferahlık, bir göz aydınlığı var. Haber bekleyen arkadaşlarım saçları uzun, hafif yukarısa, yukarı kısmı hafif dolgun, aşağıya doğru zayıf. Balık etli gibi diyebiliriz. Bu göz aydınlığı, bu haber sana gelecek. Haber bekleyen bayan arkadaşım bir yetmiş beş bir seksen olarak kumral bir bey yansıdı. E harfinde, T harfinde, A harfi ve soy isminde olabilir. Çok istediğim bir şey ama unuttum, ama vazgeçtim. Hayatta diyorsun, asla diyorsun ama bu haber sana gelecek.
Sen bu haber karşısında daha net, daha kararlı ve o kişiye doğru yürüyeceksin net adımlarla. Bu haber senin yolunu aydınlatacak ve ateş grubu, su grubundan gelecek bir haber. İnşallah bütünün hayrına olsun. İnşallah tüm enerjilerin hayrına olsun. İki vakit içerisinde. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Ben de şöyle sizler adına göstermek istiyorum. Birlikte bakalım. Tabağı böyle yan tarafa koyuyorum. Kimi diyor ki e, acaba bir yerden mi okuyor, ezbere mi konuşuyor, bir fincanı nasıl bu kadar anlatıyor? Duru görü hissiyat tamamen telvelerde bizim rehberimizdir. Şöyle göstermek istiyorum. Fincanınız aydınlık, ferah ama bir kısmı huzursuz, mutsuz, gözyaşı, negatif enerji. Bu dönem Mayıs, Haziran, Nisan inan senin istediğin gibi geçmemiş. Temmuz'dan da beklentilerin fazlasıyla karşılanmamış. Çok sıkılmışsın, çok daralmışsın sevgili Koç burcu arkadaşım. Haber bekliyorsun, işle ilgili haber bekliyorsun, yollarla ilgili haber bekliyorsun ama hep bir blokaj yaşıyorsun. Bunun sebebi üzerinde kocaman bir nazar. Nazar iyiliklerine kadar işlemiş. Diz kapak ağrıları yaşıyorsun ve eklem ağrıları yaşıyorsun. Başın çok ağrıyor. Bir de içinde bir sinir, bir öfke var. Bastırılmışlık bir öfkesi, mutsuz bir enerji var ama inadına da gülümsüyorsun, inadına da dik duruyorsun. O kadar güçlü bir yapın var ki her şeyin üstesinden geliyorsun ama bir tek canını sıkan konunun üstesinden gelemiyorsun, mutsuzsun. Üç vakit olarak veriyor. Ağustos üç, Ağustos on üç, Ağustos yirmi üç. Yüce Rabbimin dediği olsun ama bu haber canını sıkan konu her ne ise sana hanene ulaşacak inşallah. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Ezbere konuşmadığımı ve kalbimden duru görü hissiyatımla yorumladığımı anlamanız için. Aklındaki kişi neden aramıyor? Neden dönmüyor? Niye düşünmüyor? Neden sormuyor? E, bu kadar seviyorsa beni neden aramıyor? Tabii ki kafan çok karışmış. Çünkü şu an niyet aklınızdaki kişi büyük ihtimal ki ben öyle hissediyorum. Kafası o kadar karışık ki o kişinin, bir o kadar da dengesiz bir kişi. Ne istediğini bilmiyor, ne yapacağını da bilmiyor. Geçmişte o kadar çok emek vermişsin, o kadar çok değer vermişsin ki. Gerçekten senin emeğin, senin değerin, onu hiç kimse bu değeri vermemiş, hiç kimse de ona bu sevgiyi yaşatmamış. Ailesinden de bile görmemiş bu sevgiyi, senden görmüş. Bu kişi bir ego yapmış. Bir de kafası karışık, bir de çevresi kalabalık, bu çevrenin etkisinde kalmış. Şimdi bu durum sende sancı yaratıyor. Sen şu an gergin, sinirli bir enerjidesin. Bekliyorsun ama onun da bir karar vermesi gerek diyorsun. Ve olumlu yönde olacak bu karar.
Bu kararları alırken çok zorlanıyor ama sen gözyaşlarıyla ona Ahmet'in kalbin öyle bir kırılmış ki iki yakası bir araya gel toparlanmamış. Şu an mutsuz bir enerjide ama dik, kuyruk dik. Bu kişi hayatıyla ilgili bir yön bulacak. Biraz daha sabır. Sen zaten çok sabır ettikçe bunaldın ama tez canlısın. Hemen olsun istiyorsun. Adaletin kılıcı keskindir. Duana icabet ettiğin için Yüce Rabbim de duana cevap veriyor. Çünkü dua kapın açılmış. Ne kadar ferah, ne kadar aydınlık. Duanın karşılığını alıyorsun Allah'ın izniyle Ağustos'ta. Ve bunun karşılığını alacağın bir dönem. Zaten sen sezgisel ve hisleri güçlü bir insansın. Sadece zihnin çok karışık ve ruhun çok karışmış. Uykunu bilmiyorsun, yürüdüğünü bilmiyorsun, oturduğunu bilmiyorsun. Neyi nasıl yapacağını bilmiyorsun. Öyle bir enerjide kitlemiş ki seni, mutsuzluğu yaşıyorsun. Haklısın ama o sana bunu yaşatırken o da birçok bedel ödüyor. Bunu bilmeni isterim sevgili koç arkadaşım. O geç, geçmişe odaklanmış. Geçmişinde bir evliliği olmuştur. Geçmişinde bir aşk hikayesi olmuştur. Geçmişi arkasına almış, çatallanmış geçmişi. Geçmişi kapatacak. Yaşadığı olumsuzluklardan kurtulacak ve ne yaşadıysa da hep sorumluluğunu sana yüklemiş. Her şeyin acısını senden çıkartmış. Bir bakmışsın sana enerjisi çok iyi, bir bakmışsın ki seni istemediğin bir noktada bırakmış. Şimdi ilahi adalet senden tarafa. O da bir şekilde bedel ödeyecek ve sana yüklenmiş. Yani bazı günahlarını sana yüklemiş. Psikolojik olarak toplanıp seninle karşılıklı konuşmak için zaman kolluyor ve bu zamanı da yakalayacak. Yakın çevresiyle e, bu zamanı yakalamadan önce bir yakın çevresi, bir kalabalık var. Bu bir konuşma yapacak. Akıl aldığı, akıl verdiği. Bir de o kadar da saf ki su grubundan olabilir bu kişi. Ve yükseleni de hava grubu da olabilir ama bakın. O kadar inanıyor ki çevre etkisinde o kadar çok kalmış bir kişi ki biraz da ketum, biraz da gizemli. Ama bir ego, ego o kadar da yüksek ki sen onun yanında biraz e, aslında ateş grupları nettir değil mi? Koç burcu keser atar, lider bir burçtur. Bittiyse bitti. Haksızlığa hayatta tahammül edemez. Ama biraz çok sevmekten bazı haksızlıklara tahammülün olmuş. Ya anlayamamışsınız ya tamamlayamamışsınız. Bu konu tamamlanmak için gündeme gelecek. Karşılaşacaksınız. Bir o kadar ketum gizemli havalar varmış. Ateş grubu da olabilir. Bakın ateş grubu da olabilir kendisi. Duyguları gizleyen bir kişiymiş. Ç harfi, A harfi ve R harfi soy isminde de olabilir. Bakın hissettiğim bu yönde. Size ilgisi var, sevgisi var, muhabbeti varmış. İlk zaman enerjileriniz çok güzel gelmiş ama bu çekilmiş kenara.
Geçmişiyle yüzleşecek. Aranızdaki zıtlık, yanlış anlaşılma enerjileri, şüpheleriniz çok olmuş. İkiniz tekrar bir araya bir vesileyle geleceksiniz. Allah'ın izniyle. Aksilikler olabilir. Bir araya geldikçe aksilikler yaşanabilir ama bu aksilikler sizi korkutmasın. Çünkü siz daha da güçlenmişsiniz, daha da net kararlar almışsınız ve ayaklarınız çok daha sağlam yere basacak. Bir araya bir vesileyle geleceksiniz, bir konuşma olacak, kalabalık bir yerde geleceksiniz. Bu konuşma sizin için aydınlık ve ferah geçecek. Bu konuşmada bazı içinizde kalanları, ona söyleyemediklerinizi konuşup konuş, halledeceksiniz. Halledebildiğiniz kısımları. Belki Ağustos'ta tamamlayamasanız da bir sonraki aya da devam edebilir bu konu. Para ile ilgili kendi enerjisi, gezmeyi seven, parayı seven, yemeği seven, içmeyi seven, yani her şeyde keyif almayı seven de bir insanmış. Aslında sizin ruh eşinizmiş bu kişi. Şimdi onun maddi sıkıntıları, bir de manevi sıkıntıları, bir de ailevi sıkıntıları. Lütfen kendi hikayenizde olan kısımları baz alın. Genel bir enerjiye sesleniyorum. Bunları halledecek inşallah. İkiniz de tekrar bir araya geleceksiniz. Bu arada mahkemesi olan bayrak belirlendi. Mahkeme ile ilgili mahkemeden haber bekleyen, problem olan, sıkıntı olan, uzun zamandır devam eden bir konuda ferahlama var. Yol ağzında, kapının dışında daha doğrusu koca bir balık çıkmış. Bir balığın ağzında bir kısmet var. Göz aydınlığı var hane içerisinde. Hane üç kişilik, dördüncü kişi de uzak bir şehirde olabilir. Bu haber göz aydınlığıyla sevinç yaratacak. Uzaktan gelenler var, kalabalıklar var, laflar var, sözler var, dedikodular var, gözler var çok üzerinizde, çok konuşuluyorsunuz. Bir de akrabalar arasında bir konu çekişmeli ya da bir konu uzun zamana dayanan bir konuda çözümlenmemiş, uğraştırmış, sizi sıkmış, bunaltmış bir konu. Belki de bu sizin soy isminizle, belki de bir miras, belki bir bölüşüm olabilir. S harfinde, yani S ve E harfinde bu ilgili konu gündeme gelecek ve çözülecek Allah'ın izniyle. Ağustos fırsat, şans, mutluluk, biraz elem, biraz kederler elbette hayatımızda olacak. Çünkü zorlu bir e, altı ay geçirdiniz, yedi ay geçirdiniz, ciddi bir zorluklardan geçtiniz. E, kefil olmuş arkadaşlarım var, parayla ilgili kefil olmuş, para vermiş, alamamış, e, araya üçüncü şahıslar girmiş anlaşma uzlaşma adına ama bu konular tekrardan bir konuşulacak. Bununla ilgili bir çözüm var, çözümsüzlük gözükmüş ama bununla ilgili bir çözüm var.
Aile arasında, bakın aile arasında şurada küçük bir aile, karı koca bu, yeni evli çiftler de olabilir. Bir konuda uzlaşamıyor, bir tartışma, bir çekişme, laf, söz, e, enerjiler birbirinden uzak kalmış. Ama bir vesile olacak, bu vesile çocuklar olabilir. Çünkü iki kişi, iki tane çocuk, bir tane de bebek yansıyor. Kendi hikayenize göre alın. Önemli kararlar alacaksınız. Kalbi sizinle bu kişinin ama bu insanın aklında bir sıkıntısı var. Yani size anlatamadığı, açılamadığı bir sıkıntısı var. Aslında aklı hanenin içerisinde ama siz bir araya gelince kavga, tartışma yapıyorsunuz. Ama bir o kadar da birbirinizi özlüyorsunuz. Bu konuyla ilgili bir karı kocalar bir vesileyle bir araya gelip aradaki sıkıntıyı, aradaki sorunu, size yaşattığı problemi çözmek adına konuşacaksınız. Maddi sıkıntılar da çok mevcut olmuş o dönem ve bunun sabrını da arkasından da ferah bir göz aydınlığı alacaksınız sevgili koç arkadaşlarım. Yüreği daralmış, yüreği sıkılmış, sıkıntısını bir araya toplamış. Ama bu sıkıntını çok bastırmışsın. Sen de huzursuzluk gece uykularına sebep olmuş. Yüreğin daralmış, o kadar bunalmışsın ki yani gitmek istiyorsun, böyle bağırmak, patlamak istiyorsun. Yakıp yıkmak istiyorsun, çok haklısın. O kadar bunalmışsın ki iyi niyetini suistimal etmişler, seni istemediğin bir noktaya getirmişler. Ama bir kaplumbağa var önünde, bir de anahtar var. Kaplumbağa ev, kaplumbağa hane değişimi ama anahtar istediğin bir şeyin kapısını açacaksın, alacaksın işaretidir sevgili koç arkadaşım. Bir haber bekliyorsun. Bu haber inatla sana gelmiyor, inatla ayağını atmıyor. Ama ummadığın anda gelecek bir görüşme olacak. F harfinde, L harfinde toprak grubu ve su grubundan olabilir bu haberler, bu görüşmeler. Kararsız geçecek bir şey olacak ama sonradan da kararlılığa bağlanacak. Aranızdaki uyuşmazlık, aranızdaki negatif enerji pozitife çevrilecek. Bir bayan karar almak istiyor, karar almakta zorlanıyor. Bu, bu karar ona olumsuz bir enerji yaratır mı? Gelecekle ilgili sıkıntılar yaşar mıyım diye düşünüyorsun. Bulunduğun yeri başka bir şehre gitmek adına belki kariyerini, belki işin, belki de bir şeye kafanı attı, bozuldun, bir şeye sıkıldın, hayatını değiştirmek istiyorsun. Sıfırdan başlayacağım farklı bir şehir var. Belki de bu yurt dışına gitmek de olabilir ama hangi kararı alırsan al diyor telveler ve duru görü hissiyatım, pişman olmayacaksın. Gittiğin yerde seni destekleyen, bekleyen kumral bir enerji hissediyorum. Hazır, yani sürprizlere hazırlıklı ol lütfen. Şöyle bir hane tabağına bakmak istiyorum. Bu arada niyetinizi tutabilirsiniz sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Ben de sizinle beraber şöyle bir göstereyim. Hiç ezbere konuşmadan böyle hissettiğimi ve telvelere yansıyanları aktarıyorum.
Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Toplu bir yüzü var. Orta boylarda bir erkek, bir de yanında kapalı bir bayan, bir de bir yetmiş boylar, bir altmış beş boylarda bir kız. Üç kişi bir haneye gelecek, bir nasip, bir gönül işi için. Koç burcu, bekar arkadaşım ya da sevdiği olan arkadaşım, inşallah hakkında hayırlısı olsun. Bu arada buraya da aktı. Akmamasını istedim ama aktı, hayırlısı, bu da hayırlısıymış. Haneye gelecek ve hanede göz aydınlığı var. Çok da güzel geçecek, yüzükler takılacak. Ellerini açmış semaya dua eden, haceti olan, niyeti olan, adağı olan, Allah'ım inşallah göz aydınlığı nasip etsin. Çünkü bir karşılaşma, bir konuşma, bir işle ilgili arkadaşlar F harfinde ve E harfinde, R harfinde bir kişi, bir ortaklık, bir anlaşma, belki bir toplantı, belki bir proje ya da bir yarım kalan bir işindi ama bu işi tamamlamak adına oturuyorsunuz, bir konuyu konuşuyorsunuz. Maddi ve ekonomi yönden seni ilgilendiren bağlantı ve kaynaklar adına bu konuşma size iyi gelecek ve sonra ayağınız bir yola çıkıyor. Biri uzun, diğeri de deniz aşırı bir yol. Gidip geleceksin ama burada kazanç var, burada bereket var sevgili koç arkadaşım. Fırsatlara açık ol, yeter ki pratik ol, gözün açık olsun çünkü çok şanslı bir sürece giriyorsun. Yıldızın çok düşük, sen zaten çok nazar çekiyorsun, mıknatıs gibisin, herkesin enerjisini çekiyorsun koç arkadaşım. Erkeği de aynı, bayanı da aynı. Çok duygusalsın, ketum gibisin, gizemli gibisin. Bazen karşındakiler seni yanlış anlıyor ama senin kalbinde öyle bir büyük aşk, öyle bir sevgi, öyle bir merhamet var ki bir kişi var ki senin kul hakkına girmiş, iyi niyetini suistimal etmiş, geçmiş belki geçmiş enerjisi, bir de bu çalıştığın iş yerinde bir hakkı yenmiş olabilir ama senin kul hakkına giren, senin hakkını yiyenlerden ilahi adaletten bir tecellidir ki kapına gelecek N, E, T harfinde sevgili koç arkadaşım. Koç erkeği, düşündüğün bir bayan, yoğun kalben hissediyorsun ama buna çok kızgın, çok kırgınsın. Ama bu bayan bir ailevi, bir de evladı varsa bir sıkıntısı var. Yani aranızda aslında çok iyi bir enerji varmış ama bu enerjide çok zıtlaşmışsınız. Kalbiniz bir ikiye bölünmüş. Aranızdaki çözümlenmemiş bir sorun, bununla ilgili bir yüzleşme yapacaksınız. Yani buna sen hazırsın yüzleşmeye. Onun bazı sorunları var, bazı sıkıntı, bazı stres, biraz parayla ilgili, biraz satımla ya da alımla ya da bir çözümlenmemiş bir mevzusuyla sevgili koç erkek bu mevzu gündeme gelecek ve seninle konuşacak. Ya çalışan bir bayan, iş yeriyle ilgili bir sıkıntısı var ama sen buna bir de destek olacaksın. Ağır gelmiş, ağır ilerlemiş sana doğru. Bazı seninle ilgili sorumlulukları almaktan kaçmış ama aranızdaki mesafe tamamlanacak. Sorun da çözülecek. Bir üç dört kişi bu sorunların çözmesi adına Fikir alacaksın, kafa kafaya verip konuşacaksın. Çünkü daha bu mevzu kaderselde var olarak gözüküyor. Bir beş rakamı çıkmış, hakkında hayırlısı olsun. Ailesinden bir kadın, bir erkek. Oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz, bir aile içi konuşma. Bir haber vereceksiniz, bir haber göndereceksiniz. Bir türlü haber size gelmiyor, siz de haberi gönderemiyorsunuz. Bir kapıdan bir kapı, ama bu kapı bir iş kapısı ya da bir hukuk kapısı, devlet kapısı ya da sen hukuk adamısın. Bir işle ilgili bir haber bekliyorsun ki karşı tarafa haber gönderesin. Bu haber size gelecek inşallah. Sonra da yol yapacaksınız sevgili koç arkadaşım. İşinizle ilgili bazı sıkıntılar var. İş değiştirmeyi düşünen ve işindeki pürüzlerin ortadan kalkması için birçok müracaat etmiş, özel sektörde yeni anlaşma, yeni görüşme var ama için çok sıkılıyor, çok daralıyorsun ve bir konuda ikilemde kalmışsın ama bu işte bolluk var, bereket var, şans var, fırsat var. Sen bir kişinin hayrına vesile olacaksın. Bir kişinin hayrına vesile olunca hayır dualar alacaksın. Zaten sen çok hayra vesile olup sadaka veren, dualarında iyi günlerde, kötü günlerde eşlerin, dostların yanında olansın. Ama bu kişi senin en kötü gününde yanında olmayacak, bir kalp kırgınlığın var. Zaten çoğu kişiye bir set çekmişsin. Kim sende ne kadar, sen kimde ne kadar, bunları bir oturup düşünüp bir kafanda böyle bir düşünüp böyle bir tasarlayacaksın. Artık hayatına yön verirken, yeni kararlar alırken de çok fazla zorlanmayacaksın sevgili koç arkadaşım. Dedim ya, işle ilgili değişim var, girişimler var. Böyle bir girişimlerde bulun, bulunurken de yoğun bir iletişim, bir telefon trafiği, bir de yol trafiğin olacak. Ve üçüncü kişiler bir masa başında oturup bir konuşma yapacak. Ama bu konuşmalar finansal, ekonomi, işle ilgili kurma, anlaşma, sözleşme, belki emlak sektörüsün bilemiyorum ama çok sık bir konuşma var bu işin içinde. Bununla ilgili bir proje, bir yarım kalmış bir iş tamamlanıyor. Bir imza atılacak. Bu imzanın sonunda bir ferahlık olacak. Nasıl geliştirebilirim, nasıl sıkıntıları çözebilirim diye düşünmüşsün. Allah işte kulu kulla hayra vesile kılar ama bir kulun hayrıyla sen bu işi çözeceksin. Çok zorlanmış olanlar, hayırlı kazanç kapın açılıyor. Sürekli yolda olan, aktif olan, sözlü laflı tartışmalara dikkat et. Yolda giderken, trafikte olurken, işte olurken biri senin enerjini çekmek için ufak tefek sıkıntılar mevcut olacak. Sen zaten e, haksızlığa gelemiyorsun. Direkt parlayan, sonra da hemen sönen bir yapım var. Ama bu sözlü tartışmalar tahrikli, bunlara karşı biraz daha tedbirli ol. Çünkü zihnin çok karışık, öfke ve kızgınlık var, gerginlik var.
Bunu Ağustos'a çok fazla taşıma lütfen. Kalbin pozitif olsun, enerjin dengede olsun. Sen ne verirsen evrene onu alırsın. Duaların kabul oluyor, göz aydınlıkların var, selametlerin var, feraha çıkacaksın ve tedirginsin, çok agresifsin, uğraştın, emek verdiğin bir işte nazar görmüş, bir işte önüne blokaj konmuş, bir mutsuz enerjide olarak hissettim. Sevgili koç arkadaşım, haklısın. E, işlerin de ilerlemiyor, işlerin kapandı, belki ödemelerini toparlayamıyorsun, alacaklarını alamıyorsun, borç verdin, borçlarını alamıyorsun. Hangi hikaye sana uyuyorsa ben genel enerjiye sesleniyorum. Üçlü bir vakitte alacaksın. A harfinde, L harfinde hafif bir esmer erkek. Bu esmer erkek bir kısmet, bir nasip getirecek inşallah. Bu kısmeti, bu nasibi değerlendir. Bekar olan koç arkadaşlarım, lütfen sen zaten enerjik, kıpır kıpır konuşmayı çok seven ve çok da e, diksiyonun düzgün, ortamlara girdiğinde sevilen, ortamlara girdiğinde aranan bir insansın. Bu dönem davetlere açıksın ve gittiğin yerlerde enerjinle, pozitif enerjinle çok güzel e, iki aileli ya da üç aileli bir kişi sana haber gönderecek hanene. Çünkü sen tamamen şu an yalnızlık enerjisindesin ama bir gözlüklü biri var. Bu da dışarıdan seni takip ediyor, seni beğenen biri. Hafif uzunca boylu, gözlüklü, temiz beyaz yüzlü, belki buğday tenli de olabilir. Bu kişi de seni gözlemliyor ama sen e, gittiğin yerde enerjinle kendine ruh ikizini çekeceksin. Ani karar alacaksın. Koçlar çok ani kararlar alıp ani kararlarla da aniden yüzükler takacak. Her şeyi aniden yapacak. Yani yapmam dediği şeyi aniden yapacak. Böyle bir bekar arkadaşımla da böyle bir enerjim tuttu. Niyetindeki erkek ya da niyetindeki kadın karmaşa yaşıyor ama fikirleriniz bir bu kişiyle, duygu düşünceleriniz bir. İlişkinizde sağlıklı yaklaşamamış, olumlu gelişmeler sana sağlayamamış, seni ikileme sokmuş değil mi? iki üç aydır iletişiminiz yok, belki uzun zamandır yok. Belki de o farklı bir şehirde, farklı bir yere bağlı ya da eli kolu bağlı. Şimdi bu eli kolu bağlı olanlar, ex partner, aklınızdaki kişi, eski ayrıldığınız eşiniz de olabilir. Bakın bunlar sizden bir anda gittikleri için, bir anda bırakıp gittikleri için ya da bir kavgayla, bir gürültüyle ya da her neyse sebep, bir başka kadın enerjisi, bir şey vesile olmuştur sizden gitmesi için, ama sizin kıymetinizi anlaması için de başına bir şeyler gelmesi gerekiyormuş. Sinirli, gözleri hafif küçük, kaşları kalın, çatık, esmerimsi bir erkek bu. Şimdi bu erkek pişman mı? Kesinlikle pişman. Bir araya gelmek için iki yol arıyor. Bu iki yolları da siz kapatmışsınız ama bu sizin iyi niyetinizi, merhametinizi bildiği için bu kişi size ilk önce bir telefon haberiyle gelecek.
Yakında bir araya gelme enerjisi çok yüksek gözüküyor. Ve sen bununla ilgili zamanında beni aldattı mı, bir kadın mı var ya da bir erkek mi var? Çünkü sen çok o kadar düşünüp kendinden ve uykularından olmuşsun ki ne işine, ne okuluna, ne özel hayatına, belki yurt dışına gidecektin ya da farklı bir şehire gidecektin. Bu insan yüzünden her şeyden elini ayağını çektin değil mi? Çok kırgın, çok kızgınsın ama bu kişi senin gönlünü alacak gibi duruyor. Çünkü aranızda e, böyle bir enerji çok yüksek gözüküyor. Kırmızı bir kurdale çıkmış. Kırmızı kurdale kadersel bir yüzük, tekrardan her şeyin düzeleceğine işaret eder benim duru görü hissiyatım. Küs olanlar diyorlar ki barışacağız mı, iletişimimiz olacak mı? İletişimler olacak. Ü harfi, U harfi, S harfinden su grubu ve ateş grubu olarak yansıyor. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Bir de sevgili Koç burcu arkadaşlarım, hanede küçük bir yazılar var. Küçük bir yazı, bir sihir, bir büyü ya da negatif bir enerji, belki de nazarın, hasetçilerin enerjisi de olabilir ama işinizi, nasibinizi, kısmetinizi kitlemiş bir blokaj. Ama Ağustos'un üçüncü haftasından sonra biraz daha rahatlama, biraz daha ferahlamalar olacak. Bir de haneye bir bebek müjdesi geliyor. İkiz bebek geliyor ve inşallah çok mutlu olacaksınız. Bu bebekler nasibiyle, kısmetiyle geliyor. İki aile farklı şehirde bir türlü buluşamamış, bir türlü bir araya gelememiş, özlem dolu. Bunlar bir araya geliyor, aileler birleşiyor. Bir aile var ki yarım çatısı tamamlanmamış, altı rakamı çıkmış. Çatı yarım ama tamamlanmamış. Bu çatı tamamlanmak üzere, kadersel bir oluşum var. Kenarında da bakın beyaz böyle bir küçük halka belirlenmiş. Allah utandırmasın inşallah. Acı veren durumlarda ferahlama var. Aileler bir araya gelme, aileler küsse, küslüklerde barışmalar var ve bir de kurbanlar kesiliyor, bir de deve yükü var. Şimdi bu kadar güzellikler varken sıkıntılar olmayacak mı? Tamamen bu kişinin enerjisi ve yıldızıyla alakalı. Hastalıklar da olacak, sıkıntılar da elbette olacak. Çünkü her şey bizler için. Bizler sadece genel bir enerjiye sesleniyoruz. Daha öncesi hastalanmış, rahatsız olup kendinden ve ailesinden de hiçbir fayda görmemiş. Düşünebiliyor musun? Hastasın, yatıyorsun ve sana kimse bir fayda vermemiş, destek vermemiş. Şimdi böyle bir aile ikiye bölünmüş. Bunlar bir fayda alacak. Ağustos çok hayırlı. İnşallah. Ben hissettiklerim çok güzel. Yani çok yoğun hissediyorum bugün. Hayırlısı olsun. Böyle bir hastalanmış ya da bir sıkıntısı olmuş gibi düşünün. Bir aileden destek gelmemiş ya da çocukları o aileye uzaktı değil mi? Şimdi bu aileye destek geliyor. Sana sırtını dönen aile senin hanene doğru ayak basıyor.
Sevinçler var. Uzaktan gelen, uzaktan da yakına gidenler var. Bir birleşme, aile içi toparlanmalar var. Hukuki yönde gelişmeler var. Bir de ticarete atılmak için cesaretsiz olan biraz sıkıntı, belki de para topladı. Bunun için birkaç iş araştırıyordu. Bununla da ilgili sana orta boylarda böyle hafif toplu, iri yapılı ama yanında da bir kadın var, senin destekçin. Sen ne yaparsan dua alıyorsun, destekçilerin var. Belki de böyle bir torununa özlem duyan ya da görmediği uzun zamandır olan bir enerji daha tuttum. Allah kavuştursun inşallah. Uzaktan geleniniz var. Bir asker olabilir, şapkalı biri yansımış ya da bir devletten uzaktan bir haber bekliyordunuz. Bununla da ilgili güzel haberleriniz var sevgili koç arkadaşlarım. Dediğim gibi genel bir enerjiydi. Kendi hikayenize kendinize göre uyarlayarak dinleyin. Ben size çok teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için. Ağustos'ta evlilik var. Ağustos'ta güzel adım var. Ağustos'ta küsler barışıyor. Evlenmiş olan çiftler ayrılık kararından son dakikada dönenler var. Bir de geçmişine kızıp geçmişiyle barışık olmayıp ama geçmişinden de gelenler var. Bir de çocukluk yıllarını özlem duyan, çocukluğunu özleyen, çocukluğundan beri hasret duyduğu bir şeye kavuşma var. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Size en güzelini emanet ediyorum. İnşallah hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun. Emeğime duyduğunuz saygıdan dolayı da ayrıca teşekkür ederim.